Bakasetas'ın basın toplantısında sorulan işte Türk bayrağına bakınca ne hissediyorsun gibi bir saçma bir soru sorulması perde arkasında ırkçılık ırkçılıktır. Yani rezalettir yani. Böyle bir soru olabilir mi ya? Yani bu soruyu başkası olsa, yani başka bir ülkede bir sporcuya, Türk sporcuya sorulsa ne düşünürüz? Bir kere onu irdelemek lazım. E şimdi böyle bir densizliği yapıldığında bir de camia suçlanıyor. İşte linç oluyor. İşte Trabzon medyası falan filan. Biz de bunun e, şeyini, cezasını çekiyoruz yani. Yani biri orada bir şey yapıyor, biz de bunun şey oluyor. Herkes beni etiketliyor, bana mesajlar geliyor, işte telefon açılıyor falan. Ya kardeşim neyi, niye soruyorsun ya? Ne, ne işin var senin? Ne hissediyorsun? Sana soruyorlar mı nereye ne, ne yaptın, ne bıraktığını, ne çıkardığını? Yani sormuyorlar. E ne yaptıklarını, ne hissettiğini soruyorsun yani. Bu ırkçılık değil midir yani? Yani perde arkasında bunun art niyet olduğu anlaşılmıyor mu yani?